Arkadaşlar merhabalar, ben Oğuzhan Hoca. Tekrardan karşınızdayım. Sıfatları öğrendik, detaylı bir şekilde anlattık, soru tiplerini çözdük. Biraz da şiirler üzerinde sıfat bulalım. Genelde böyle sorunlar geliyor öğrencilerle alakalı. Ya çalıştığım kurumlarda da öğrencilerden genelde şu söz geliyor. Hocam biz sıfatı çok iyi anladık. Ancak biz şiirlerde sıfatı nasıl bulacağız? Ö S Y M şiirler üzerinden soruyor ve çok zorlanıyoruz hocam dediklerini biliyorum. Siz de muhtemelen böyle düşünüyorsunuzdur. Onun için şiir dizelerinde sıfat nasıl bulunur, nasıl bulacağız, neye dikkat edeceğiz şeklinde biraz çalışacağız. Bir iki tane de küçük detay bilgi var, onları vereceğim. Çok uzatmadan videomuzu bitireceğiz. İnşallah arkadaşlar beraber başaracağız. Bismillah deyip başlayalım. Başlamadan önce tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Şöyle bir dondurun ve videoyu size zahmet beğenin. Başlayalım biz sorularımızı çözmeye. Arkadaşlar şiiri koyduk karşımıza. Öncelikle biz sıfat bulmak için ne yapacağız? Neyi bulmalıyız? İsmi bulmalıyız. İsmimizi bulacağız. Eğer isme nasıl sorusunu sorarsak niteleme sıfatını, yine ismi bulduk. İsme bu defada hangi sorusunu ya da kaç sorusunu, kaçıncı sorusunu vesaire sorduk. Bunlar da neyi bulduruyordu? Belirtme sıfatını bulduruyordu. Belirtme sıfatlarını da kendi içerisinde işaret sıfatı, sayı sıfatı, belgisiz sıfat, soru sıfatı diye ayırmıştık değerli öğrencilerim. Hadi bismillah başlayalım. Rüzgar, arkadaşlar rüzgar isimdir. Ancak nasıl rüzgar ya da hangi rüzgar sorularını sorduğumuz zaman herhangi bir şeyi ne yapmıyor? Bunu nitelemiyor. Onun için ben bunu geçtim. Uzak karanlıklara, karanlık isimdir. İsmi bulduk. Şimdi nasıl sorusunu soralım. Nasıl karanlık? Uzak karanlık. Bu bizim niteleme sıfatımız değerli öğrencilerim. Bakın bazı öğrenciler şöyle yapıyor. Nasıl yıldız? Sürmüş yıldız. Arkadaşlar bu devrik cümle. Bunu kurallı hale getiriyorsun. Rüzgar uzak karanlıklara yıldızları sürmüş. Yani buradaki yıldızları niteleyen bir şey yok arkadaşlar. Mor kıvılcımlar geçiyor. Bakın kıvılcım isim. Nasıl kıvılcım? Mor kıvılcım. Yine nasıl sorusunu sorduğumuz için niteleme sıfatı alabiliriz. Buraya gelmişken hemen şunu da söyleyeyim. Sıfatın yapısını sorarsa basit, bileşik ve türemişe bakıyoruz. Bakın uzamaktan uzak yapım eki aldığı için bu türemiş sıfattır. Mor ise yapım eki almadığı için basit sıfattır. Sıfatın yapısını da hatırlayalım.
Dağınık yalnızlığımdan, yalnızlık isimdir. Harikasınız. Nasıl yalnızlık? Dağınık yalnızlık yine niteleme sıfatı diyebiliriz değerli öğrencilerim. Onu çok arıyordum, onu çok arıyordum. Bakın burada hiçbir şekilde ne yok? İsim yok. Onu var, zamir, aramak, fiil, ne kadar arıyormuş çok bu zarf. Bunlara ileride değineceğiz. Yine aramak fiil, onu zamir, çok zarf. Yani burada sıfat yok. Çünkü burada isim yok. İsimsiz sıfat olmaz değerli öğrencilerim. Her yerinde vücudumun. Bakın bunları özellikle seçtim. Burada ahenk ahenk dokuduğum örneklerim var arkadaşlar. Başlayalım. Yer isimdir. Doğru mu? Doğru. Hangi yer? Her yer. Hangi sorusunu sorduğuna göre belirtme sıfatıdır. Peki kaç tane olduğu belli mi? Hayır. Her sözcüğü bizim neyimiz? Belgisiz sıfatımız. Bakın hem belirtmedir hem belgisizdir. Bu örneğin özel bir anlamı var. Her yerinde vücudumun. Bunu kurallı hale getirelim. Vücudumun her yeri arkadaşlar. Peki şurası nedir? İsim tamlamasının tamlayanı. Burası isim tamlamasının tamlananı. Tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Şuradaki belgisiz sıfatta tamlananı belirtmiş. Bakın bunu daha önce de söyledim. Soru köklerinde buna çok dikkat ediyorsunuz. Belirtmiştir derse sadece belirtmelere, nitelemiştir derse sadece nitelemeye bakıyorsun değerli öğrencim. Bakın bir daha söylüyorum. Sıfat isim tamlamasının tamlananını belirtmiş. Ağır yanık sızıları, arkadaşlar yanık sızıları isim tamlamasıdır. Nasıl yanık sızıları? Ağır yanık sızıları, bu da niteleme sıfatımız. Bakın belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne sızıları? Yanık sızıları. Eğer sıfat belirtisiz isim tamlamasının önüne gelirse isim tamlamasının tamamını niteliyordu. Buna da dikkat ediyorsunuz. Belirtilinin önüne gelirse sadece tamlayanı niteliyordu. Bunu tamlamalarda detaylı detaylı anlattım. Hala tamlamayı izlemeyen varsa izlesin. Bir yerlerde yıldırım düştü. Yer isim değerli öğrencilerim. Hangi yerler? Bir yerler. Bakın bir sözcüğünü hatırlayalım. Bir sözcüğü eğer sayı belirtiyorsa iki, üç gibi sayı sıfatıydı. Herhangi bir anlamında kullanılırsa belgisiz sıfattı. Bir yerlerde yıldırım düşüyor. Herhangi bir yeri kastettiği için belgisiz sıfattır değerli öğrencilerim. Bakın bu sınav sorusu, buna dikkat ediyorsunuz. Ayrılığımızı hissettiğim an. An isim. Peki nasıl an? Ayrılığımızı hissettiğim an. Bakın bu da çok önemli bir detay. Bunu da bilerek seçtim. Şuradaki dık arkadaşlar sıfat fiil ekidir değil mi? An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş.
Bazı öğrenciler şöyle yapıyor. Hangi an ayrılığımızı hissettiğim an. Hocam bu belirtmedir. Yanlış değerli öğrencim. Dikkat edelim buna. Eğer sıfat fiil ekleri sıfat olarak kullanılmışsa bunları niteleme sıfatı olarak kabul edeceğiz değerli öğrencilerim. Demirler eriyor hırsımdan. Burada demir isim ama bunu herhangi bir şey nitelemiyor. Geçtik. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Arkadaşlar gül isimdir. Nasıl gül? Siyah gül niteleme sıfatı. Nasıl gül? Ak gül niteleme sıfatı. Sıfatın yapısını sorsam ne diyeceksin? Harikasınız ya. Kimin öğrencileri? Müthiş. Sıfatın yapısı derse basit sıfat diyeceğiz. Çünkü yapım eki almamış değerli öğrencilerim. Devam edelim. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Arkadaşlar geyvenin gülleri, güller geyveye aittir. Burada aitlik ilişkisi olduğu için isim tamlaması var. İn ekini de aldığı için belirtili isim tamlaması var. Ama araya herhangi bir sıfat girmemiş ya da başına sıfat gelmemiş. Beyaz yatak, yatak isimdir. Nasıl yatak? Beyaz yatak niteleme sıfatımız var değerli öğrencilerim. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Arkadaşlar bu da çok güzel bir örnek. Niye güzel bir örnek? Birazdan anlayacaksın. Kuş isim. Doğru mu? Sor sorunu değerli öğrencim. Harikasın. Nasıl kuş? Kanadı kırık kuş. Ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Bu niye güzel bir soru? Çünkü bunun yapısını soracağım. Kanadı kırık kuşdaki kanadı kırık kısmı basit midir? Türemiş midir? Bileşik sıfat mıdır değerli öğrencim? Harikasın. Aslında bu cümle şöyledir. Doğru mu? Kırık kanatlı kuştur. Nasıl kuş? Kırık kanatlı kuştur. Bu bizim kurallı bileşik sıfatımızdır. Ne yaptı? İsimle sıfatın yeri değişti. Yapım eki yerine ne geldi? İyelik eki geldi. Onun kanadı kırık kuş anlamında. Demek ki yine biz bunu ne alacağız? Kurallı bileşik sıfat alabiliriz. Ancak bunu şöyle soruyordu, hatırlayın. Kurallı bileşik sıfatlarda adla sıfatın yeri değişebilir şeklinde soruyordu. Devam edelim değerli öğrencilerim. Birkaç tane cümle seçtim. Burada küçük bir bilgi de vereceğim. Bu şiir dizesi değil. Sonra tekrardan arkadaşlar şiir dizesine döneceğiz. Birkaç hafta içinde Paris'ten genişçe bir zarf aldım diyor. Bakın hafta isimdir değerli öğrencilerim. Hangi hafta? Birkaç hafta. Hangi sorusunu sorduğumuza göre belirtmedir. Ancak kaç hafta olduğu belli olmadığı için de belgisiz sıfat diyebilirim.
Genişçe bir zarf aldım. Bakın Paris'te isim ama nasıl Paris? Böyle bir şey yok. Mesela güzel Paris deseydi olurdu. Zarf isim. Peki nasıl zarf? Genişçe zarf. Niteleme sıfatı oldu. Doğru mu? Doğru. Peki aynı zamanda genişçe ne demektir? Genişe yakın demektir. Yani şu genişse geniş, genişçe, genişe biraz daha yaklaştırayım. Genişe yakın demektir. Onun için bu aynı zamanda küçültme sıfatıdır. Genişçe bir zarf. Hangi zarf? Bir zarf. Bu bir belgisiz midir? Sayı mıdır? Harikasın. Herhangi bir zarf olduğu için belgisiz sıfattır. Bakın değerli öğrencilerim, kestirme bir mantık söyleyeyim. Şu niteleme sıfatlarından sonra gelen belgisiz bir sözcüğü her zaman belgisiz sıfattır. Genişçe bir zarf, iyi bir adam gibi, güzel bir araba gibi oradaki birlerin hepsi belgisiz sıfattır. Dikkat ediyorsunuz. Bu gelmişken şu küçültme sıfatına, pekiştirme sıfatına da kısaca değineyim. Pekiştirme neydi arkadaşlar? Kırmızı demiyordu da kıpkırmızı diyordu. Yani daha kırmızı. Değil mi? Mavi demiyordu, masmavi diyordu. Yalnız demiyordu, yapayalnız diyordu. Bu pekiştirme sözcükleri de yine niteleme sıfatı kabul edilir. Yani yapayalnız insanlar derseniz nasıl insan? Yapayalnız insan. Bu hem niteleme sıfatıdır hem de pekiştirme sıfatıdır. Buna dikkat ediyorsunuz. Yalnız neyi niteleyecek? İsmi niteleyecek. Mesela yapayalnız kaldım desek, kalmak fiil olduğu için nasıl kaldım? Yapayalnız kaldım zarf olurdu. Ben de uzun uzun yollardan çıktım. Yol isim. Nasıl yol? Uzun uzun yol niteleme sıfatı. Buradaki ikilememizde niteleme sıfatı olarak kullanılmış değerli öğrencilerim. Bunu sana söylerken o da bizi öteki masadan dinliyordu. Bakın burada masa isim değil mi? Soralım. Hangi masa? Öteki masa. Ne yaptı? İşaret yoluyla belirtti. O zaman ben buna ne diyorum? İşaret sıfatı diyorum. Belirtme sıfatı olduğunu tekrardan söylüyorum. İşaret, belgisiz vesaire. Birkaçımız öne atılarak, arkadaşlar burada birkaç var ama bu bir ismi belirtmiyor. Hangi öne? Birkaçımız öne. Saçma. Buradaki birkaç insan deseydi, birkaç öğrenci deseydi, birkaç arkadaş deseydi, yani önüne bir isim gelmiş olsaydı ben bunu sıfat alabilirdim. Ama bunu ben sıfat alamam. Onun için ben buna ne diyorum? Belgisiz zamir diyorum. Bu sıfat falan değil. Tüm sorumluluğu, bakın şimdi bu oldu. Sorumluluk isimdir. Hangi sorumluluk? Tüm sorumluluk belgisiz sıfattır.
Hocam ya tüm diyor, niye belgisiz, hepsini diyor işte. Değerli öğrencim, bunu daha önce de söyledim. Kaç tane olduğu belli değildir. Devam edelim. Burada küçük bir bilgi daha vereceğim. Arkadaşlar bakın, çok fazla çıkmamakla beraber içim rahat etsin. Yine bilin siz bunu. Bakın normalde sıfatlar ismin önüne gelirler. Ancak unvan sıfatları bu duruma aykırıdır. Unvan sıfatları isimden sonra da kullanılabilir. Yani siz Ahmet Bey dediğiniz zaman buradaki Ahmet özel ismimizdir. Buradaki Bey ise arkadaşlar unvan sıfatıdır. Karşınıza unvan sıfatı diye bir şey gelirse ya bu nereden gelmiş falan, ya Oğuzhan Hoca da anlatmadı falan demeyin. Ya da işte Mehmet Paşa dediğiniz zaman o paşa arkadaşlar yine bizim unvan sıfatımız. Ya da Topal Kazım denildiği zaman bu da yine bizim unvan sıfatımız olarak kullanılıyor değerli öğrencilerim. Bunu da kenara köşeye koyun. Ya bazen şöyle bir soru gelebilir. Aşağıda önce açıklama yapıyor yukarıda. Diyor ki sıfatlar isimlerin önüne gelerek onları niteleyen ya da belirten sözcüklerdir. Hangisinde buna aykırı bir durum vardır? Unvan sıfatları isimlerden sonra kullanılıyor değerli öğrencilerim. Devam edelim. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın diyor arkadaşlar. Bakın burada ciddiyet isim. Nasıl ciddiyet? Büyük ciddiyet niteleme sıfatımız. Bu bir hangisi? Harikasınız. Belgisiz sıfat. Az önce de söyledim. Nitelemeden sonra gelenler zaten belgisiz sıfat oluyor. Herhangi bir ciddiyet anlamında olduğu için. Sonuna yaklaşırken videonun tekrardan şuraya döneyim. Büyümekten büyük türemiş sıfat. Bir ise yapım eki almadığı için basit sıfat diyebiliriz değerli öğrencilerim. Bir sincap gibi mesela. Bakın sincap isim. Hangi sincap? Bir sincap. Şuradaki bir arkadaşlar herhangi bir sincap olduğu için yine belgisiz sıfattır. Yalnız burada şöyle durumlar da var. Bir sincap gibi yaşayacaksın. Bakın yaşamak fiildir. Nasıl yaşayacaksın? Bir sincap gibi. Yani evet buradaki bir belgisiz sıfattır ama hepsi beraber zarf kalıbı içerisinde de kullanılmış. Ha hocam ben buradaki bir sıfat alacak mıyım derseniz alacaksın tabii. Orada değişen bir şey yok. Yani yaşamın dışında, ötesinde hiçbir şey beklemeden. Bakın şey yine neyimiz bizim? Bunu bir daha söylemiştim ben. Belgisiz zamirimizdir. Hangi şey? Hiçbir şey. Bu da bizim belgisiz sıfatımız. Bakın sıfatlar zamirleri de ne yapabiliyordu? Belirtebiliyordu. Buna da dikkat ediyoruz değerli öğrencilerim.
Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. İş isimdir değerli öğrencim. Hangi işin? Bütün işin ne oldu? Belgisiz sıfat olarak kullanıldı diyebiliriz. Evet değerli öğrencilerim, bu tip çalışmaları çok fazla yapacağız. Sözcük türlerinin hepsinden sonra bu çalışmayı yapacağım. Yani zarfları anlatacağım, yine bunu yapacağım. Sonra sözcük türlerinin tamamını bitirdikten sonra tüm kelimelerin hangi türde kullanıldıklarını detaylı detaylı işleyeceğiz. Güzel bir ders olduğu kanaatindeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum değerli öğrencilerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kaybolmayın. Görüşürüz arkadaşlar.